Merhaba arkadaşlar, ben İlker Çiçek, yeni bir Yazilimhocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. 10 günde C# öğreniyorum eğitim setinin 10. günü ile tekrar karşınızdayız. Ve bu dersimizin içeriğinde veri tabanlarında veriler ile çalışma işlemleri için LINQ to Entities ne şekilde ifade edilir ve ne şekilde kullanılır görmeye çalışacağız. İçeriğe göz atacak olursak arkadaşlar, LINQ to Entities nedir ve ne şekilde kullanılır gibi bazı sorulara cevap bulmaya çalışacağız. Ve bunların ardından da küçük bir uygulama ile anlatımlarımızı pekiştirmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına geçelim ve LINQ to Entities nedir ve ne şekilde kullanılır görmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçtik. Ve bu dersimizin içeriğinde ADO.NET 4 ile ilgili olarak değerlendirilen LINQ to Entities'e değinmeye çalışacağız. Ve bunun ne şekilde ifade edildiğini ve nasıl kullanıldığını görmeye çalışacağız. Diyebiliriz ki arkadaşlar, LINQ to Entities sayesinde veri tabanı ile C# arasına bir örgü örülecek. Ve daha sonrasında bunun iletişimini sağlaması amacıyla LINQ to Entities bu görevi üstlenecek. Ve bu görevi üstlenmesinde arkadaşlar bir dosyanın yardımını alacak. Diyebilirim ki Entity Data Model olarak değerlendirilen EDMX uzantılı dosyalardan yararlanacak. Peki arkadaşlar, bu dosyaları nasıl oluştururuz ve bizim için bu nasıl bir arayüz sunacaktır? Ve bunun için arkadaşlar zaman kaybetmeden projemizin içerisine bir tane veri tabanı ekleyelim. Ve bunun için projemize ters tıklıyoruz. Daha sonrasında Add ve daha sonrasında Exist Item değerini tıklıyorum. Ve bu sayede arkadaşlar var olan bir veri tabanı seçeneği çıkacaktır. Ve buradan Database 1 olarak değerlendirilen önceki veri tabanımızı seçiyoruz. Ve daha sonrasında Add butonuna tıklamamızın akabinde projemizin içerisine veri tabanı eklenecek ve daha sonrasında bu bağlantının konfigüre edilmesi için bize bir konfigürasyon işlemi sunacaktır. Ve buradan arkadaşlar iki seçenek var. Birincisi dataset, ikincisi de Entity Data Model olarak değerlendirilen bir değer. Ve biz buradan arkadaşlar Entity Data Model değerini seçiyoruz ki LINQ to Entities'i kullanabilelim. Ve daha sonrasında Next butonuna tıklıyorum ve benim için arkadaşlar bir model seçmemi istiyor. Buradan istediğiniz takdirde boş bir model seçerek daha sonrasında doldurabilirsiniz. Veyahut da bunun içeriğine direkt olarak otomatik bir değer oluşturabilirsiniz. Ve bundan dolayı arkadaşlar Generate from Database değerini buradan seçiyorum. Ve daha sonrasında Next butonuna tıklamamın akabinde seçmiş olduğum buradaki veri tabanı benim için seçildi. Ve bağlantı uzantısı olarak da arkadaşlar buradan bir connection string yazdı. Ve buradan diyebiliriz ki arkadaşlar bizim buradaki oluşturulan bağlantımızın adı Database 1 Entities olaraktan değerlendirilir. Ve bu seçeneğimizi seçip arkadaşlar daha sonrasında da Next butonuna tıklıyorum ve benim için bağlantı oluşturuldu. Şimdi de arkadaşlar bağlantının oluşturulmasının akabinde veri tabanından seçmemi istediği bazı objeler çıkacak. Bunlar istediğiniz takdirde bazı prosedürler olabilir, bazı roller olabilir ve bazı tablolar olabilir.
Ve biz de arkadaşlar buradan tablolarımızdan müşteriler ve satışlar adı altında bulunan iki tane tablomuzu seçiyoruz. Ve namespace olarak da arkadaşlar yeni bir namespace oluşturacak ve bunun ismi de database bir model olaraktan değerlendirilecek. Ve bunun da arkadaşlar seçeneğini seçip daha sonrasında finish butonuna tıklıyorum. İstediğiniz takdirde buradaki değerleri değiştirip kendinize göre bazı modeller oluşturabilirsiniz. Ve bunun arkadaşlar finish butonuna basılmasının akabinde projemizin içerisine bazı referanslar eklendi ve daha sonrasında bizim için EDMX uzantılı dosya oluşturuldu. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada bir class diagram yapısı mevcut. Diyebilirim ki buradaki yapımız arkadaşlar Entity Data Model olarak değerlendirilen buradaki dosyamızın görünümü. Yani bu dosyanın içerisinde arkadaşlar bazı class'ların olduğunu söyleyebiliriz. Oysa ki bizim için burada müşteriler ve satışlar adı altında bulunan tablolar var ve bunların görünümü asıl itibariyle bir class'tır. Diyebiliriz ki arkadaşlar C# içerisinde veri tabanındaki veriler görülebilmesi için tabloların hepsi bir class'mış gibi muamele görür. Daha sonrasında bunların column olarak değerlendirilen sütunları da yine aynı şekilde property olaraktan bir özellikmiş gibi ifade edilir. Ve görmüş olduğunuz gibi yine aynı şekilde bunların bir primary key'e sahip olduğunu, identity özelliklerinin açık olduğu buradan görünebilir. Ve buradan arkadaşlar bağlantılarının ne şekilde gerçekleştiğini buradaki değerlerden de görebilirsiniz. Peki arkadaşlar bunun başka bir görünümü yok mudur? Diyebilirim ki arkadaşlar buradaki Model 1 olarak değerlendirilen EDMX dosyamız asıl itibariyle bir XML dosyası olabilir. Ve daha sonrasında görmek için arkadaşlar buna ters tıklıyorum. Daha sonrasında Open with değerini tıklıyorum. Ve bu çıkan ekrandan Yes butonunu tıklayarak işlemime devam ediyorum. Ve benim için arkadaşlar buradaki dosyayı açmam için bazı seçenekler sundu. İstediğiniz takdirde bunu bir text editörde açabilir, istediğiniz takdirde XML editörde açabilir veyahut da otomatik olarak bir editörde açabilirsiniz. Ve biz arkadaşlar zaman kaybetmeden XML editörde bunu açalım ve ne şekilde ifade edildiğini görelim. Ve OK butonuna tıklamamın akabinde benim için arkadaşlar buradaki EDMX dosyasının asıl itibariyle bir designer penceresinin açılı olduğunu söylüyor. Ve benim için XML dosyasında gerçekleştirilen her değişiklik buraya yansıyacaktır. Ve bundan dolayı bunu kapatıp diğerini açmamı istiyor. Ve bundan dolayı evet butonuna tıklayarak bu dosyanın XML olarak açılmasını istiyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar birebir burada XML yapısının oluşturulduğunu söyleyebilirim. Yani asıl itibariyle buradaki model 1 olarak değerlendirilen dosyam buradan XML olaraktan ifade edilir. Ve bundan dolayı arkadaşlar daha hızlıdır ve daha güvenlidir diye söyleyebilirim.
Peki bu XML dosyamızın içerisinde neler var? Diyebiliriz ki arkadaşlar, buradaki XML dosyamız EDMX uzantılı olduğundan dolayı ve bunun bir Entity Data Model olarak anlaşılması konusunda EDMX tagları ile başlar. Ve daha sonrasında başlangıç işlemlerinin içerisinde arkadaşlar 3 bölümde incelenebilir. Birinci bölüm arkadaşlar Strong Model olarak değerlendirilen bir bölümdür. Ve bu bölümümüzün içerisinde arkadaşlar bazı değerler ifade edilir. Ve bunun içerisinden diyebiliriz ki arkadaşlar bazı depolama işlemleri bunun içerisinde yapılır ve genel ayarlama işlemleri buradan ifade edilir. Örneğin arkadaşlar buradaki tabloların isimleri ve daha sonrasındaki uzantıları buradan ifade edilebilir. Daha sonrasında buradaki bağlantının arkadaşlar ilişkisel yolları ve isimleri buradan birebir görüntülenir. Bizim için arkadaşlar provider olarak değerlendirilen bu ifademizde buradaki namespace'in içerisine eklenecek bir değerdir. Çünkü projemizin içerisine SDF olarak değerlendirilen bir Compact Edition Database ekledik. Yani bir lokal database olduğundan dolayı bunun Compact Edition değeri eklendi. Bu gibi arkadaşlar bazı ana işlemler buradan yapılabilir. Ve bunun içerisinde görmüş olduğunuz gibi müşteri ID olarak değerlendirilen bir değer var. Ve bunu da key tagları ile işleme tabi tutulmuş. Diyebiliriz ki buradaki tagların sayesinde müşteriler tablosundaki müşteri ID değerim asıl itibariyle bir primary key'dir diye söyleyebiliriz. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradaki müşteri ID değerimizin integer olduğunu, içerisinin boş olup olamayacağına dair bazı bilgileri ve daha sonrasında da bunun identity özelliğinin açık olup olmadığı burada yazmaktadır. Yani bunun artan bir sayı olup olmadığı dahi burada property'lerde yazabilir. Ve buradaki property'ler arkadaşlar istediğiniz takdirde değiştirilebilir veya ekstra bazı property'ler eklenebilir. Ve bu sayede arkadaşlar genel olarak depolama bölümünde bu şekilde bazı bilgilerin yer aldığını söyleyebiliriz. Yani bizim için görünen direkt görünüm buradan geldiğini söyleyebilirim. Ve daha sonrasında arkadaşlar bir ikinci bölümümüz var. Ve bu da bizim için arkadaşlar diyebiliriz ki kavramsal sınıf modelini oluşturmak için kullanılan bir bölümdür. Ve bu da yine aynı şekilde EDMX tagları ile başlar. Diyebiliriz ki arkadaşlar C# içerisinde oluşturmuş olduğumuz class'lar ve daha sonrasındaki ilişkisel yöntemler birebir burada oluşturmak için kullanılmıştır. Ve bundan dolayı bu tagların arasına bu ilişkilerin ne şekilde ifade edildiği söylenmiştir. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradaki property'lerine yine aynı şekilde bazı özelliklerinin verildiğini ve bunun depolamaya ait olduğunu söyleyebiliriz. Ve bundan dolayı arkadaşlar burası bir sınıf kavramıdır ve sınıflar oluşturulmak için kullanılan bazı özellikler işleme tabi tutulmuştur.
Ve daha sonrasında geçelim arkadaşlar son değerimize. Ve burada arkadaşlar verileri girebilmemiz için kullanılan bir depolama bölümümüz vardır. Yani bizim için buradaki kavramsal bölüme bir değer girebilmek için ve veri ekleyebilmek için kullanılan bir bölümdür. Ve bundan dolayı arkadaşlar yine aynı şekilde buradaki EDMX taglarının arasına mapping değerleri girilebilir. Ve görmüş olduğunuz gibi burada bizim için column name'ler var. Daha sonrasında ilişkisel yönler var. Ve daha sonrasında bu veri tabanına ait olan bazı bilgilerin olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu bilgiler sayesinde bizim için veri tabanındaki bilgileri direkt olarak buradan okuyabilir ve bunun aracılığıyla verileri gönderebiliriz. Ve bunu arkadaşlar bu şekilde söylememizin akabinde şimdi de bunun içeriğine tekrar geriye dönelim. Yani üzerine arkadaşlar çift tıkladığınız takdirde sizin için designer değerini açacaktır. Ve evet butonuna tıklıyorum. Buradaki XML sayfam kapanacak ve benim için buradaki class yapısı yine çıkacaktır. Yani buradaki kodların ne şekilde oluşturulduğunu XML kodları ile görebilirsiniz. Ve istediğiniz takdirde buradaki property penceresinden yine bunu değiştirebilirsiniz. Ve buradaki model1.edmx dosyamızın ismi arkadaşlar buradaki göründüğü gibi database 1 entities olaraktan değerlendirilir. Ve biz de bunu arkadaşlar program CS tarafında bu şekilde kullanmaya çalışacağız. Ve bunun arkadaşlar bir de model 1 designer ifadesi vardır ve bunun içerisinde de buna ait olan bazı kodlamaların yazılı olduğunu söyleyebilirim. Yani bizim için arkadaşlar otomatik olarak değerlendirilen bazı değerler oluşturulmuştur. Örneğin arkadaşlar ilişkisel yönler, buradaki tabloların isimleri, kullanılan veri değerleri ve içerisinde bulunan bazı değerler hem class haline getirilmiştir hem de bazı property'ler yazılmıştır. Ve bunları görmek için arkadaşlar gidelim ve yeni bir değer yazalım. Ve buradaki pencerelerimizi kapatıyoruz ve şimdi geçelim kodlamamıza. Ve diyoruz ki arkadaşlar git ve bizim için bir değer oluştur. Ve bizim arkadaşlar oluşturacağımız değer buradaki database 1 entities değeri. Ve bu sayede arkadaşlar bir class değerinin oluşturulduğunu buradan da görebiliriz. Ve diyorum ki arkadaşlar database entities değerim olsun. Daha sonrasında new keyword ile bir örneğini alalım. Ve bu şekilde yazdığımız takdirde bizim için bağlantı sağlanacak ve bağlantının akabinde veriler getirilecektir. Ve buradaki verileri görebilmemiz için ters tıklıyorum. Daha sonrasında go to definition değerine gidiyorum. Ve buraya gittiğimiz takdirde bizim için designer sayfası açılacaktır. Ve buradaki database 1 entities değerinin nereden geldiğini buradan bizim için söyleyecektir. Yani bizim için arkadaşlar buradaki değerin ifadesinin isim olarak değerlendirilmesi buradaki base sayesinde gerçekleşiyor. Ve daha sonrasında isminin de bu şekilde gerçekleştiğini buradaki metotlar sayesinde görebilirsiniz. Yani bizim için buradaki bağlantının ismi ve isminin adresi bu şekilde gerçekleşiyor. Daha sonrasındaki ismi ise database 1 entities olaraktan gerçekleşiyor. Bunun gibi arkadaşlar bazı ekstra bilgilerin burada yer aldığını söyleyebiliriz.
Ve daha sonrasında diyebiliriz ki arkadaşlar, buradaki database bir entities değeri asıl itibariyle partial bir class'tır. Ve bu class arkadaşlar kendisini object contact adı altında bulunan bazı class'lardan miras almıştır. Ve buna ters tıklayalım ve bunun kaynağına da gidelim ve bakalım ne gibi işlemler var orada. Ve baktığımız zaman arkadaşlar bunun içerisinde de bazı bağlantı isimlerinin olduğunu söyleyebiliriz. Yani otomatik olarak gerçekleştirilen bir bağlantı işleminin buradan gerçekleştirildiğini ve bizim için connection string'in buradan yazdırıldığını buradan görebiliriz. Yani bizim için object contact adı altında bulunan buradaki değerimiz bizim için bağlantının oluşturulması gereken tüm verileri taşımaktadır. Ve bundan dolayı bağlantıya ait olan bazı verileri daha sonrasında connection string'e verileri almaya, verileri okumaya, veri tabanından veri silmeye ait olan tüm değerleri bu class kendi otomatik olaraktan yapmaktadır. Bu arkadaşlar genel bir şablondur ve kendisini bizim class'ımıza miras vermiştir. Ve biz burada hiçbir şekilde müdahale etmedik ve kendisi otomatik işlemler yaptı. Ve bakalım arkadaşlar gerçekten bağlantı adresini kendisi yazıp kendisi bazı veriler getirebilecek mi? Ve arkadaşlar LINQ sayesinde buradaki değerlerimizi okuyalım. Müşteriler diyorum ve daha sonrasında bunun içerisine bazı LINQ kodları yazacağım. Ve diyorum ki git ve benim için from diyelim, m olsun, in diyorum. Daha sonrasında arkadaşlar diyoruz ki git ve bizim için buradaki database entities adı altında bulunan değerin içerisine gir. Ve noktaya basmamın akabinde bazı metotlar ve property'lerin çıktığını görebilirim. Ve bunların içerisinde arkadaşlar diyorum ki git ve benim için müşteriler olarak değerlendirilen bir tane property bul. Ve baktığımız zaman arkadaşlar bunun asıl itibariyle bir tablo ismi olduğunu biliyorum. Ancak bu benim için bir property'ye dönüştürülmüş. Ve buna ters tıklayalım ve bunun kaynağına gidelim. Ve görmüş olduğunuz gibi bunun da bu şekilde değerlendirildiğini söyleyebiliriz. Yani bizim için yine aynı şekilde object set olarak değerlendirilen bir ifade ile yazılmış. Ve ismine de müşteriler olaraktan ifade edilmiş. Ve kaynağının da müşteriler olarak değerlendirilen tablodan geldiğini söylemiş. Ve bu sayede arkadaşlar müşteriler tablosunun birebir aynısı şu an elimizde var. Ve daha sonrasında diyorum ki git ve benim için bir sorgu yap. Ve sorgumun içerisine diyorum ki git ve m'in içerisine gir. Daha sonrasında arkadaşlar m'in içerisinden diyorum ki git ve satışlar adı altında bulunan tabloma gir. Çünkü arkadaşlar bunlar birbirleriyle ilgili olan bazı değerlere sahipler. Ve daha sonrasında any ifadesiyle bulunan extension metodumu kullanıyorum. Ve buradan diyelim ki Örneğin S diyelim, lambda ifadesiyle buradan arkadaşlar bir filtreleme işlemine gidelim. Ve diyorum ki benim için satış tutarı değerim 25'ten küçük olan müşterileri tespit etsin. Ve daha sonrasında da diyoruz ki git ve bulmuş olduğun tüm değerleri benim için seç ve gönder. Ve daha sonrasında for each döngüsü yardımıyla buradaki değerleri görelim. Ve buradan m diyorum yine ve gezeceğin değer benim için müşteriler olarak değerlendirilen buradaki variable. Daha sonrasında müşteriler değerini seçiyorum ve console writeLine ile buradan değerlerimi yazdıracağım. Müşteri adına arkadaşlar diyorum ki m'in içerisinde bulunan müşteri adından git ve bana getir. Ve baktığımız zaman adı değerinin buradan getirildiğini söyleyebilirim. Ve daha sonrasında arkadaşlar birkaç boşluk bırakalım. Ve buraya diyelim ki bunun yapmış olduğu satış değerlerini görelim. Ve buna yine aynı şekilde m diyorum. Daha sonrasında buradan yapılan satışlar ve bunun içerisinden count adı altında bulunan bir tane metodu çalıştırabilirsiniz. İstediğiniz takdirde property'yi de yine aynı şekilde kullanabilirsiniz. Ve daha sonrasında diyorum ki arkadaşlar console.readline ile ekranda dur. Ve bu şekilde değerimizi yazmamızın akabinde F5'e basıp projemizi derleyelim. Ve projemiz derlendi arkadaşlar ve bizim için ekranımızın üzerine bazı değerleri yazdıracak. Ve görmüş olduğunuz gibi bizim için bu kritere uygun olan bir müşteri var. Bu müşteri İlker ve yapmış olduğu alışverişte 4 tane olduğunu söylüyor. Ve bunların arkadaşlar detaylarını görelim şimdi de. Diyelim ki bunun içerisine git ve bir for each daha kur. Çünkü bunun içerisinde satışlar değerim var ve bunun içerisindeki değerleri arayabilirim. Ve diyorum ki S olsun ve daha sonrasında müşterilerin içerisinde bulunan satışların içerisinde tüm değerleri ara. Ve console writeLine ile diyelim ki arkadaşlar benim için satışların içerisinden satış tarihi değerini al ve getir. Ve daha sonrasında bir boşluk bırak ve içerisine S'in içerisinde bulunan buradaki satış tutarlarını getir. Daha sonrasında tekrar F5'e basıyorum arkadaşlar. Projem derleniyor ve benim için projenin içerisinden veriler getirildi. Ve görmüş olduğunuz gibi birinci ayın 1'inde, 4'ünde, 5'inde ve 6'sında bazı satışlar gerçekleştirilmiş. Ve kriterimize baktığımız zaman 25'in altında olan satış değerleri ve buradan 20 değerini görebiliriz. Yani bizim için bu müşterimiz bu kritere uygun. Ve daha sonrasında arkadaşlar buradaki where şartını kaldıralım ve tüm müşterilerin tüm değerlerini buradan görmeye çalışalım.
Ve tekrar F5'e basıyorum. Projemizi derledik. Ve bizim için arkadaşlar Entity Data Model adı altında bulunan buradaki EDMX dosyası sorguyu gönderdi. Ve daha sonrasında gelen cevaba göre buradaki ekranı bize sundu. Ve görmüş olduğunuz gibi İlker ve Ahmet adı altında bulunan iki müşterimiz var. Ve bunların yapmış olduğu satışların tutarları bu şekilde olduğunu buradan söyleyebiliriz. Yani istediğiniz takdirde bu şekilde sadece bir satır kod ile istediğiniz kadar sorgu yapabilirsiniz. Ve bu sorguları yapmanızdaki tek sebep buradaki Entity Model olarak değerlendirilen bir EDMX dosyası. Ve bunu kullanabilmeniz için arkadaşlar LINQ to Entities değerini bilmeniz gerekir. Ve bu dersimizin içerisinde kısaca bu kavrama değinmeye çalıştık. Ve bugün içerisinde buna detaylı olarak değerlendireceğiz ve detaylı olarak ne şekilde ifade edildiğini görmeye çalışacağız. Ve bunları da söylememizin akabinde gelin slaytımıza geriye dönelim. Özet olarak değinmemiz gerekirse arkadaşlar LINQ to Entities nedir ve ne şekilde kullanılır gibi bazı sorulara cevap bulmaya çalıştık. Ve bu dersimizin içerisinde arkadaşlar LINQ to Entities'e kısa bir giriş yaptığımızı söyleyebiliriz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimizde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazilimhocasi.com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.